Bizim çok kolay bizim dil, İslam dili çok kolaydır yani. İslamiyet, Yusuf dini kolaydı, kolay, kolay din ya. En kolay dini bize Cenab-ı Hak verdi. Allah Allah. O Peygamberimizin hatırası için biz bunun değerini bilelim. Peygamberimizin de, dinimizin de, İslam dininde elimizden geldiği kadar hayatımızda tetbik edelim. Evimizde, çoluğumuza, çoluğumuza öğretelim. Çoluk çocuğumuzun hocası olalım. Efendim evimizde televizyona şuna buna bakana kadar elimize bir kitap alalım. Çok kitaplar yazıldı, tercüme edildi. Çok kitaplar tercüme edilmiş ya maşallah. Toplayın çocuklarınızı, ona hoca olun, anladın, okuyun. Onların kalbindeki sevgiyi Allah'a, Peygamber'e bağlayın. Sonra rahat ölersiniz. Ana babanın mesuliyeti var. Üç şeyde. Bir, onlara dinini tamamen öğretecekler. E nasıl öğretecekler dini? Allah'ı başta sevdireceksek, sonra Peygamberimizi sevdirecek değil mi? Başka bir şey yok. E onun için yani televizyonu şunu bunu bırakıp da çocuklarımıza bu İslam dinini, Peygamberimize Allah'ı sırasıyla sevdirelim. Benim bir hocam vardı, son hocam oydu, Erzurum Müftüsü Solakzade Sadık Efendi. Der ki bir insan eğer hayırlı evlat babası olursa, hayırlı evlat babası yetişirse, bir evlat yetişirse hayırlı evlat. Kendi günahkarları ölür, evliyalarla dirilir. Oku. O günahkar baba. Günahkarları ölür, evliyalarla dirilir. Allah Allah. Bunu Sadık Efendi her derste aşağı yukarı söylerdi. İşte ey evlat yetiştiniz mi rahat ölürsünüz. Kusurumuz, günahımız çok onların sayesinde inşallah <laughs> efendim ya. Sizin sayenizde, sizin ibadetlerinizden ta Hazreti Adam'a giden inanmış babalarımız, analarımız, analarımız hissedar oluyorlar. Yahu ya tabi.